Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir soruyla karşınızdayım. Diyor ki bana hangisi çatısına göre diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar bak, bu çatısına göre dediğinde şimdi özne yüklem var. Şimdi nesne yüklem var. Öyle değil mi? Hangisine bakacağım? Tabii ki hepsine bakacağım arkadaşlar. Öznesine göre dediğinde etken, edilgene bakacağım. Nesnesine göre de arkadaşlar geçişli ve geçişsize bakacağım. Bunların hepsine bakmak zorundayım. Çünkü genel sormuş. Okul yönetimi başarılı öğrencileri yurt dışındaki üniversitelere gönderiyor. Onu gönderiyor. Geçişli gönderen ne? Okul yönetimi. Dolayısıyla burası etken ve geçişli. Sanat merkezimiz İstanbul birbirinden değerli ressamları ağırlıyor. Ağırlayan kim? Sanat merkezimiz İstanbul. Öyle değil mi? Peki onu ağırlıyor. Değil mi? O zaman bu etken ve geçişli. Doğu Anadolu bölgesinin en önemli şehirlerinden Elazığ gün geçtikçe gelişiyor. Gelişen ne? Elazığ etken. Onu gelişiyor, geçişsiz. Yani büyük ihtimalle cevap Ceyhan olacak. Türkçe öğretmenimiz ne zaman bir sorunum olsa beni dinliyor. Dinleyen kim? Türkçe öğretmenimiz onu dinliyor. Geçişli. Değil mi? Hem etkendir. Son zamanlarda macera romanları ve anı kitaplarını okuyor. Okuyan kim? O onu okuyor. Hem etken hem de geçişlidir. Değil mi? O zaman cevap ne oldu arkadaşlar? Tabii ki Ceyhan oldu.